Zübeyir abi iyi akşamlar. Osmaniye'den saygılar olsun. Şimdi senden makine alan bir e, kıymetli bir abim var. Onun bir çayını içmeye geldim, hem makinesini tamire. E, aslında tamirlik bir şeysi yok. Sadece kendi pimpirikliğinden diyeyim ben. Makine maşallah canavar. E, sardığı tütünü de gördüm. Maşallah dedim. Bildiğin şöyle göstereyim. Toz. Bildiğin toz. Yani elen, elenmemiş galiba bu. Aynen elenmemiş. Abi bunu sarıyor, diyor ki sıkıştırıyor diyor. Sabahtan beri diyor gel bir bak diyor. Ben de iş çıkışı geldim baktım şimdi. E, hatta bir on karton sardık bir saatten beri. Bir de şimdi böyle tozu bir saralım. Video altına alalım. Zübeyir abiye bir gönderelim dedik. Başlıyoruz abi. Şu an makine zaten yeni kapattım. Tekrar alıyorum. Şöyle de tozu koyuyorum. Sıkıştıracak mı bakalım bakalım. Makine zorluyor ama maşallahı var, yine de sarıyor bak. Toz. Arkadan şöyle sıklık ayarını bir kademe düşürdüm. Sıkışmasın yine de diye. Bu sefer sigaralar sert çıkar. Şu an daha da rahatladı. Şöyle toz abi. Ha, aradan bir çöp gitti vallahi ama. Yani toz bile dinlemiyor makine. Bildiğin toz abi bu. Hatta hafif de nemi de var. Yani bu kolay kolay bir makinenin saracağı bir tütün değil. Yani ben buna bizzat şahit oldum. Şu an kendim sardım. Sarılan burada. Leğene de koymuş abi sağ olsun. Yani maşallah. Ha, zorluyor. Ama filtreler de düzgün gelse Gayet güzel. on beş on kartonda çıkan fire bu. Bu da filtrenin ağzının bozuk olmasından kaynaklı. Zaten diğerleri de bak gördüğün gibi işte ağzı bozuk gelmiş. Az önceki denk gelmiyor. Tekrar saygılar abi. Arkadaşlar Osmaniye'den tekrar herkese selam olsun. Ee, az önce bir video çekmiştik. Video, Zübeyir Usta'ya gönderdik. Sağ olsun videoyu izlemiş. Ee, ben de bir makine yapıp satan bir usta olaraktan makinede herhangi bir sıkıntı olmadığını teyit ettim yine de ama e, tabii makineyi yapan adam kendi makinesini tanıdığı için e, birkaç sıkıntı olduğunu videoda olmasına rağmen e, bir sıkıntı olduğunu arayıp söyledi. Tarif etti nereden ne yapacağımızı sağ olsun. Sonuçta makineyi yapan kendisi, ustası, e, anası babası diyeyim daha doğrusu. Kendisi olduğu için tarif etti, yaptık e, ve makine şu an daha bir stabil hale geldi. Yine aynı tütün, toz tütün gördüğünüz gibi. Ee, birkaç tane de deneme yaptım. Şimdi tekrardan bir video çekme gereği duydum. Bunu da Zübeyir Usta'ya tekrardan göndereceğim. Tekrardan selam olsun kendine, saygılarımı sunuyorum. İlgilendiği için sonuçta e, makine yapan da kendisi, huyunu suyunu daha iyi biliyor bizden. Tekrar bir çalıştırıyorum. Yani bir sıkışma, e, hatta tutucuyu da söylemişti. Yaya hiç gerek yok. Oradan da birkaç ayar söyledi sağ olsun. Şimdi tekrardan başlıyorum. Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi sıklıkları da hatta şöyle içinden herhangi birini seçtim. Yani dibine kadar, yani az önceki e, sarımlara göre şu an daha sıfıra sıfır oldu ve yumuşaklığı da az öncekilere göre daha yumuşak oldu. Yani daha güzel oldu. Sonuçta dediğim gibi akıl akıldan her zaman üstündür. E, makine yapan adam kilometrelerce uzakta da olsa malını uzaktan da olsa tanıyor. İlgisine alakasına çok teşekkür ederim. Osmaniye'den herkese tekrardan selam olsun.